Herkese merhaba. Bu videoda zamanda yolculuk temalı veya genel anlamda zaman temalı on film önerisi yapmak istiyorum. Diğer film önerisi videolarında olduğu gibi listeye az bilinen ama kaliteli ve eğlenceli filmleri almaya çalıştım. on iki Maymun, Geleceğe Dönüş serisi, Donnie Darko veya Yaşam Şifresi gibi nispeten daha çok bilinen filmleri listeye almadım. Bugün aslında dündü. Komedi ve romantizm ağırlıklı ve bazıları tarafından bir klasik olarak görülen bir yapım. Filmde çok popüler bir hava durumu sunucusunun nefret ettiği bir günü tekrar ve tekrar yaşaması konu alınıyor. Connors isimli bu adam ekranda her ne kadar samimi ve neşeli birisi olduğu izlenimini verse de gerçek hayatında kendisini beğenen burnu havada birisidir. Bu adam bir gün iş icabı hiç istemediği bir göreve gitmek zorunda kalıyor. Gittiği bu kırsal kasabada yaşayan insanlardan ve orada yaşanan hayattan aslında iğreniyor ama bunu hiç kimseye belli etmemeye çalışıyor. Ancak aniden bastıran bir kar fırtınası onun tüm planlarını alt üst ediyor. Sabah uyandığında bu nefret ettiği günü tekrar yaşamak zorunda kalıyor ve bu bir döngü halinde devam ediyor. Yarının Sınırında. Yapım Tom Cruise ve Emily Blunt gibi iki ünlü ismi bir araya getiriyor. yirmi beşinci karede bu filmin detaylı bir incelemesi bulunuyor. Filmde görselliğin üst seviyede kullanıldığını ve çok başarılı aksiyon sahneleri bulunduğunu söyleyebilirim. Filmde tüm dünyayı istila eden ve pek çok büyük şehri yerle bir eden uzaylılara karşı tüm dünya ülkelerinin amansız bir savaş verdiği bir zamanı seyrediyoruz. Tom Cruise'un canlandırdığı Subay Cage aslında ateş etmeyi bile doğru dürüst beceremeyen birisi. Ancak komutanla ters düşünce savaştaki en ön cephelerden birisine gönderiliyor. Bir süre sonra beklenen oluyor ve subay uzaylılar tarafından öldürülüyor. Ancak gözlerini açtığında aynı günü tekrar yaşamaya başladığını anlıyor. Keşke otuz olsam. Keşke otuz olsam çok eğlenceli bir film. Jennifer Garner'ın oyunculuğu ve filmin sürükleyici kurgusu ortaya izlenesi bir film çıkmasını sağlamış. Jenna isimli on üç yaşında bir kızın otuz yaşında olma dileği bir anda gerçekleşiyor. Jenna bir anda küçükken istediği her şeye kavuşuyor. Prestijli bir iş, herkesin kıskandığı bir güzellik ve lüks bir yaşam. Jenna bu yeni yaşamının tadını bir süre için hiç sorgulamadan çıkarıyor. Ardından da küçükken hoşlandığı çocuğu bulmaya karar veriyor. Ancak onun çocukken hatırladığı kişiden oldukça farklı birisine dönüştüğünü fark ediyor. Suç Zamanı. Time Crimes, zaman kırılmaları ve bunların sonuçlarıyla alakalı kendi halinde mütevazi ve eğlenceli bir film. yirmi beşinci kare üzerinde bu filmin kısa da olsa bir incelemesini yapmıştım. İspanya yapımı bu filmde karısıyla yeni bir eve taşınan bir adamın hikayesini seyrediyoruz. Hector isimli bu adam gelişen bazı olaylar sonucunda kendisine ait olmayan bir zaman makinesinin içerisine giriyor. Bu zaman makinesi onu zamanda yaklaşık bir saat geriye ışınlıyor. Tabii olayların içerisine başka değişkenler de katılınca işler epeyce karmaşık bir hale bürünüyor.
Click. Click, eğlence yönü ağır basan filmlerden birisi. Kelimenin tam anlamıyla işkolik birisi olan bir mimar hayatında bulunan uzaktan kumandaların sayısından, onların fazlalığından bıkmıştır. Bu mimar bir gün bütün uzaktan kumandaları kontrol edebilen tek bir kumanda satın alabilmek ümidiyle bir alışveriş merkezine gidiyor. Orada gerçekten de böyle bir kumanda buluyor ama bu alet televizyondaki görüntüleri değil, yaşadığı zamanı ileri ve geri oynatmasını sağlıyor. Film aslında bu eğlenceli yüzünün ardında yaşamın her saniyesinin ne kadar değerli olduğunu anlatıyor. Kelebek Etkisi. Kelebek Etkisi belki az bilinen bir film değil ama onu henüz seyretmeyenler için bu filmi listeye almadan geçmek istemedim. Filmde küçükken yaşadığı korkunç ve hiç de hoş olmayan anılarını büyüdüğü zaman bile zihninden silemeyen genç birisini seyrediyoruz. Ancak bu genç bir süre sonra geçmişe yolculuk yaparak zihnindeki o korkunç anıları değiştirebileceğini fark ediyor. Ama onun geçmişe giderek yaptığı her değişim hayatında bir kelebek etkisi meydana getirecektir. Kelebek Etkisi türün meraklılarının asla kaçırmaması gereken sağlam bir yapım. Bu filmin devamı da çekildi ancak devam filminin çok yetersiz ve başarısız olduğunu not olarak düşeyim. Filmde yirmi bir yaşına geldiği zaman zamanda yolculuk yapabildiğini keşfeden Tim'in öyküsünü seyrediyoruz. Tim bu gizli yeteneğini keşfettiği anda geçmişine giderek yaşadığı kötü anılarını değiştirmeye başlıyor. Bir süre sonra Londra'ya taşınan Tim orada bir kadına aşık oluyor. Ama hayatındaki her sorunu zamanda geriye giderek çözmek istemesi ortaya başka sorunların çıkmasına neden oluyor. Meraklarına bu filmi kaçırmamalarını tavsiye ediyorum. The One. Dövüş sanatları ustası Jet Li'nin başrolünde yer aldığı bu film aksiyon ağırlıklı bir bilim kurgu yapımı. Filmin oldukça sağlam bir kadrosu var. Bu filmde paralel evrenler arasında dolaşan ve ulaştığı evrendeki versiyonunu öldürerek güçlenen bir ajanın hikayesini seyrediyoruz. Eğer Jet Li'nin tarzını beğeniyorsanız eğlenceli bir macera filmi olan bu yapıma bir şans vermenizi tavsiye ediyorum. Time Lapse. Time Lapse bu listede bulunan en düşük bütçeli yapım. Ancak buna rağmen zaman yolculuğu konulu yapımları sevenlerin kaçırmaması gereken bir film. Üç arkadaş bir gün tam karşı evde bulunan ve kendi pencerelerine doğru yönelmiş devasa boyutlarda bir fotoğraf makinesi olduğunu fark ediyorlar. Ancak bir süre sonra bu makinenin çektiği fotoğrafların tam bir gün sonrasına ait olduğunu keşfediyorlar. Sonrasında gelişen olaylar gerçekten izlenmeye değer. The Time Machine. Türkçe'ye zaman tüneli olarak çevrilen bu yapım aksiyon tarafı ağır basan bir zaman yolculuğu filmi. Filmin başrolünde Memento'dan hatırlayacağımız Guy Pearce yer alıyor. Filmde zaman yolculuğunun sadece teoride değil pratikte de mümkün olduğunu ispatlamaya çalışan bir bilim adamını seyrediyoruz. Alexander isimli bu bilim adamı bir süre sonra icat ettiği zaman makinesini kullandığı zaman bir hatadan dolayı kendisini sekiz yüz yıl sonrasında buluyor. The Time Machine hiç beklenmedik olayların gerçekleştiği eğlenceli bir yapım.